Tedavi görmekte olan Fatma Bilgeç ninemizin doğum günü. Sevgili Fatma ninemiz, iyi ki varsınız. Size sağlıklı günler diliyoruz. Bugün hastanemiz palyatif servisinde tedavi görmekte olan Fatma Bilgeç ninemizin doğum günü. Sevgili Fatma ninemiz, iyi ki varsınız. Size sağlıklı günler diliyoruz.
Fatma. Fatma.
Sürpriz. Canım anneme ne güzel sürpriz yapmışlar. Üfle annem. Üfle canım. Hadi bir daha.
Hediye.
Hocam çok büyük emekleriniz var.
Evet, çok evet.
Hakkınızı helal edin.
3 aylık bir uzun bir süreç, tedavi sürecinden sonra bize de bahsetti arkadaşlarımız böyle böyle iyileşme süreci.
Evet efendim, evet.
Biz de çok mutlu olduk, çok sevindik. Bugün de teyzenin yaş günüymüş.
Allah razı olsun.
İnşallah dedik yeniden böyle bir ikinci bahar olur teyzemize.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Sizin sayenizde çok sağ olun.
İster istemez umutlarımız kırılmıştı. Ben doktorlarımız, hasta bakıcılarımız, hemşirelerimiz, güvenlikçilerimiz, temizlikçi arkadaşlarımıza annem adına ve ailem adına çok teşekkür ederim.
Ekibime özellikle çok teşekkür ediyorum. Doktorlarıma. Ayrıca bizi her zaman destek veren manevi destekçi Ömer Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Rabbim yokluğunuzu göstermesin. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Murat Hocam.
64-88.
Necdet Bey.
Evet.
Teşekkür ederim. <laughs> Maşallah. Hadi bakalım tekrardan geçmiş olsun. Daha güzel günler göreceğiz inşallah beraber.
Sağ ol, sağ olun. Bu iyi baktılar, doktorlarım çok iyi. Hemşirelerim çok iyiydi.
Tamam.
Artık şükür olsun bir yürümesi kaldı. Gördüğümüz kadarıyla.
İnşallah ya, dediğim gibi ya.
Bunlar bakar bakar.
Yan oturun, yanına oturun, ayaklarını sallasın.
Bakar bakar.
O aldığı
Hastaya sevgimi katarak dilimliyorum.
Birkaç günlerim geçti.
Ameliyat yapmaya benzemiyor bu iş. Evet, güzel oldu.
Yeni yiyecek. Şu anda sıvıdayız.
Yok estağfurullah.
Çok duygulandık, çok teşekkür ediyoruz. Hiç zaten eşimin yani bu aşamaya gelebileceğini hiç beklemiyorduk.
Yaklaşık 4 ay önce tansiyon yüksekliğine bağlı beyin kanaması nedeniyle acil servisimize 112 tarafından getiriliyor hasta. Tabii ilk başlarda çok umut yok. 75 yaşında hasta beyin kanaması geçirmiş ama dediğim gibi işte nöroloji, beyin cerrahisi, anestezi uzmanı, dahiliye uzmanı, hemşiresi, hasta bakıcısı gerçekten bu bir tane hastamız. Bütün hastaları aynı şekilde kendi bir yakınlarıymış gibi bu ilgilenerek, tedavisini düzenleyerek daha sonra palyatif servise çıkarıyorlar hastayı. Hastamızın bütün tüpleri, her şeyi çekiliyor. Kendisi yiyip içmeye başlıyor, konuşmaya başlıyor, hareket etmeye başlıyor. İnşallah rehabilitasyon süreciyle buradan çıktıktan sonra da fizik tedavisiyle birlikte fizik tedaviye göndereceğiz teyzemizi. Yürümeye de başlayacak. Yani her zaman işte hastanede alışılmış, işte falanca hastaya kan lazım, falanca doktor arkadaşımız ameliyathaneden bekleniyorsunuz diye. Bugün de dedik ya böyle bir hastamızın bir doğum gününü anons edelim. 4 aydır artık bizden birisi olmuş. Bir hastamızın bir doğum gününü anons edelim. Hem teyzemize güzel bir sürpriz yapalım. Hem de hastanede de hastane aslında herkesin günde bizim yaklaşık 5000 kişiye muayene ettiğimiz bir hastane. Buradaki arkadaşlarımız da herkesin ailesinin bir parçası. Onlar da öyle görsünler, bizi bir parçaları gibi görsünler, aileden biri gibi görsünler diye böyle düşündük.